İşçiye memura gelince para mı basıyoruz burada diyen hükümet şakır şakır para basıyor anacığım.
Değerli basın mensupları. Biz bugün burada çok önemli bir nedenle toplanmış bulunuyoruz. Biz Türkiye olarak bir ilke imza attık. Ve Avrupa ülkelerinden önce yeni bir yirmi milyon lira e, çıkarttık.
Ne oluyor ya?
Ne gülüyorsun? He? Buraya gel. Bu benim müsteşarım. Şuraya gel. Ne gülüyorsun? He? Bunun fikriydi yirmi milyon çıkartmak. Ne gülüyorsun? Doğru duruşta gülme. Şimdi sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ne dedim ben peki?
yirmi milyon çıkarttık dedi.
Evet, evet. yirmi milyon çıkarttık. Niye çıkarttık? Niye çıkarttık? Niye çıkarttık? Söyle, niye çıkarttık? Senin fikrinde niye çıkarttık? Sen ne duruyorsun? Ya işte böyle. Şimdi siz değerli basın mensuplarına bu yeni yaptığımız yirmi... Sen nereye gittin? He? Niye benden habersiz gidiyorsun? Bu yirmi milyonu size tanıtacağız. Teoman Bey, parayı getirin.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Teoman Bey. Efendim gördüğünüz gibi yirmi milyon bu. Şimdi paramızın arka yüzünde gördüğünüz gibi harabe var. Ne yapıyorsun lan? Niye çekiyorsun beni? Parayı tarif ediyorum.
Harabe var. Şimdi bazılarınız diyebilirsiniz ki, yani o harabeyi oraya niye koydunuz? Yani paramızı harap ediyorsunuz yahut ekonomimizi harap ettiniz anlamında espri olarak düşünenler olabilir ve bunu komik bulanlar olabilir. Sence komik mi mesela? Sence değil. Sence? Hayır. Komik lan, sence gülüyorsun. Sen bizim paramıza mı gülüyorsun?
Hayır efendim.
Peki. Şimdi paranın ön yüzünde de gördüğünüz gibi...
Buyurun efendim.
Efendim? Ne, o ne lan?
Yeni otuz milyonlukları getirdim.
Daha yirmiliklerin mürekkebi kurumadı ya.
Enflasyona yetişemiyoruz efendim. yirmi milyonluklar çerez parası oldu. Bari basın mensubu arkadaşlar buradayken yeni otuz milyonlukları da tanıtın. Elinize yapışmaz ya.
Gel kolayca sen tanıt. Şimdi soru soracaklar bir sürü. Niye ikide bir para basıyorsunuz diye. Ne diyorduk e, sayın basın mensupları?
E, yirmi milyonluğu tanıtıyordunuz efendim.
Kim? Na, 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 ben öyle bir laf çıkmaz ağzımdan çünkü bana yakışmaz. yirmiyi geçtik. Yirmi, şunu cebine koy, sonra bana verirsin. Şimdi yeni otuz milyonun arka yüzünde... Ne lan bu? Ne var bunun arka yüzünde? Sen başını sokma. Biz ikimiz konuşuyoruz. Neresi lan bu?
Matbaanın resmini basmışlar.
Üşendiler tabii, dışarı çıkmadılar, matbaayı çektiler. Şimdi matbaanın arka yüzünde, paranın arka yüzünde matbaanın resmi var. Matbaanın ön yüzünde ne var lan bunun ön yüzünde? Şimdi bu paranın ne, ne oluyor lan?
Sayın Bakanım,
Bakalım bakalım ne var?
piyasaya yeni para çıktı da onu tanıtacaksınız.
Gene mi? Kaç para çıktı?
kırk beş milyonluk.
Lan kırk beş milyon diye para olur mu? Şunu bari düz yapsalar. Nasıl tanıtacağım ben şimdi onu? He? Nasıl tanıtacağım bunu ben? Ben tanıtmıyorum. Ne haliniz varsa görün.
Olur mu efendim hazır başlamışken?
O zaman tanıtıyorum. Değerli basın mensupları, otuzdan vazgeçtik. Şunu da sen koy cebine. Heh. Şimdi bu kırk beş, bak dalga geçmeyin benimle. Tamam mı? Bunun şakası yok. Bu kırk beş niye çıktı diye bana soracak olsanız ben de bilmiyorum. Vallahi sormayın bunun için. Gülmeyin. Bak vallahi sen ne gülüyorsun lan? He? Gülmeyin bak vallahi darılırım. Şimdi bu paranın arka yüzünde ne olur lan?
Sayın Bakanım,
Sayın Bakanım bakanım ne var?
yetmiş beş milyonluklar geldi.
Gene mi basıldı? Niye yetmiş beş milyon basıldı?
Malum enflasyon.
Enflasyon o kadar oldu mu lan? E nasıl açıklayacağız şimdi bunu?
Kalk Allah aşkına ya.
Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz ya? Zengin kalkışı yaptınız. Daha yetmiş beş milyonu tanıtacağım size.
Vallahi bakanım bu ülkede sizin basacağınız paranın da enflasyonun da sonu yok gibi görünüyor. Açıklamanızı kendinize yapın. Bu ülkede daha önemli meseleler var. Gidip onlarla ilgilenelim arkadaşlar. Yürüyün.
Kaptı tırrak tırrak paraları kaptı tırrak tırrak.